Biraz daha bekleyelim. Gölgenin ucu gözüktü. Şurada şimdi evvelce aldığım iki işaret şurada. Birinci işaret, ikinci işaret. Şimdi şu vakitte oluşan gölgenin uzayıp da bittiği yeri şurada işaretliyorum. Evet. Üçüncü işaret de şurada.
Şimdi birkaç işaret daha alıp sonra iki Mart iki bin yirmi dört gölge biti, gölge bitimi hattını burada diğer hatlarla mukayese edilebilir olarak tarif etmek istiyorum. En son galiba burada yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört tarihinde bir ölçüyü aldıktı. Ondan sonra da galiba almadık. Mart ayında yirmi Şubat, yirmi dört Şubat, yirmi yedi Şubat hattı. Şimdi iki Mart'ı işaretleyeceğiz inşallah. Şu hat ise hatırlatalım, geçen sene iki bin yirmi üçte on Mart'ta gün ışığından alınan ölçüm ile tespit edilen gölge bitim ucu hatlarını birleştiren çizgidir. Bunu da kurşun kalemle işaretlemiştik. Onu cetvelin kenarıyla şöyle bir vurgulayalım. Burada buraya bir hayli yaklaştığını seziyoruz aslında. iki Mart, on Mart kıyasını şuradan yapabiliyoruz. Şurası iki Mart iki bin yirmi dört çizgisi olur ise şurası da on Mart iki bin yirmi üç hattı. Şu da ondan birkaç gün evvel aldığım işaretin hattı on Mart iki bin yirmi üçten birkaç gün evvel. Mavi benekçikleri birleştiren kurşuni uçlu kalemi çizdiğim çizgi. Şu da çizeceğimiz iki Mart iki bin yirmi dört hattı olacak inşallah. Devam edeceğiz bu konuya inşallah.